En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 10 Haziran 2022, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Fransa'da Türkiye kökenli bir kişi gözaltındayken polisin müdahalesi sonrası hayatını kaybetti. Detayları paylaşacağız. Almanya'da Yabancılar Dairesi kaosu büyüyor. Ülkede randevularla alakalı büyük sorunlar yaşanıyor. Bir yıl sonraya randevu alabilen bile var. Bu konunun detaylarını da aktaracağız. Almanya ve Fransa başta olmak üzere Avrupa ülkelerinde benzin fiyatları durmak bilmiyor. Fiyatlar yine 2 euroyu geçti. Öte yandan Avrupa'da dizel ve benzinli araç satışı da yasaklanıyor. Bu konunun gelişmelerini de aktaracağız. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Amerika'da polisin boğazına bastırarak öldürdüğü George Floyd olayı henüz hafızalarda çok taze. Siyahi genç polislerin müdahalesi sonrası nefes alamıyorum demiş ancak sesini duyuramamış, hayatını kaybetmişti. Bu olay tüm dünyada infiale neden olmuştu. İşte bu olayın bir benzeri Fransa'da yaşandı maalesef. Geçen yıl gözaltındayken ölen Türkiye kökenli 35 yaşındaki Mert Keskin olayının görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde polislerin nezarette ters kelepçe taktıkları Keskin'i yere yatırıp boğazına bastıkları net şekilde görülüyor. Talihsiz Türk vatandaşının bu baskı sonrası hayatını kaybettiği anlar da yine güvenlik kameralarına yansıdı.
Fransa'da gözaltındayken hayatını kaybeden Türkiye kökenli Merter Keskin'in yaşamını yitirdiği ana ait görüntüler ortaya çıktı. Olay Ocak 2021 yılında meydana gelirken aile içi şiddet nedeniyle Fransa'nın doğusundaki Selestat kentinde 35 yaşındaki Keskin'i polis gözaltına alarak nezarete attı. Polis memurları eve geldiğinde pencereden atlayarak kaçan ancak yaralı halde yakalanıp hastaneye götürülmeden nezarete atılan Keskin, burada polis müdahalesi sırasında hayatını kaybetti. Fransız polisinin elleri arkadan kelepçeliyken Keskin'in nezaretteki bankın üzerine yüzüstü yatırıldığı ve polislerin üzerine baskı yaparak ölümüne neden olduğu anların görüntüleri ortaya çıktı. Kayıtta bir polisin Keskin'i yüzüstü yatırarak hareket etmesini engellemek için vücuduna dirseğiyle baskı yaptığı, odadaki diğer memurların da benzer şekilde davrandığı yer aldı.
Ardından polisler 3 dakika boyunca Keskin'in kelepçelerini açmaya çalışıyor. Ancak anahtarın yanlış olduğunun anlaşılmasıyla bir diğer polisin getirdiği doğru anahtarla çözülüyor. Polislerin dakikalarca üzerine bastığı Keskin'in tepki vermediğini fark edince endişeye kapılarak kolunu yukarı kaldırıp aşağı bıraktığı da görüntülere yansıdı. Bulunduğu yerde hareketsiz yatan Keskin'in sağlık ekiplerinin intikal etmesiyle öldüğü anlaşılıyor ve ölüm tarihi 13 Ocak 2021 saat 5 olarak kayıtlara geçiyor. Otopsi raporunda adli tıp doktorunun Keskin'in nefessiz kalarak öldüğünü ve vücudunda kendisini savunmaya çalıştığına dair ize rastlanmadığını yazdığı belirtildi. Ayrıca Keskin'in kollarının yanı sıra başında ve boynunda morluklara rastlandığı belirtilen raporda maktulün kalp durması sonucu öldüğü yer aldı. Öte yandan kanında yasa dışı maddelere rastlandığı kaydedildi. Olayla ilgili olarak emniyetin açtığı soruşturmanın ardından savcılıkta ikinci bir soruşturma başlatmıştı.
Evet, olayla ilgili bir soruşturma başlatıldı. Biz de takipçisi olacağız. Bakalım bu soruşturmadan nasıl bir sonuç çıkacak? Suçlu polisler cezalarını bulabilecekler mi? Geçiyoruz başka bir haberimize. Almanya'da Yabancılar Dairesi kaosu büyüyor. Ülkede randevularla alakalı büyük sorunlar yaşanıyor. Bazı kişiler bir belge için aylarca beklemek zorunda kalıyor. Tabii izin dönemi yaklaşırken yaşanan yoğunluk nedeniyle Türkiye kökenli birçok kişinin de randevu sıkıntısı çektiği belirtilirken bu nedenle izinlerinde tehlikeye düştüğü kaydediliyor.
Almanya'nın çeşitli bölgelerinde yabancı daireleri vatandaşları isyan ettiriyor. Ülkede korona salgını ile başlayan yoğunluk Ukrayna kriziyle daha da büyüdü. Bununla beraber yabancılar dairelerine rağbetin daha da artması birçok vatandaşı mağdur etmeye devam ediyor. Buna göre ülkenin dört bir yanında söz konusu yabancı dairelerinde büyük sıkıntılar söz konusu. Randevular aylar sonrasına veriliyor. Basit bir belge için bile vatandaşlar aylarca beklemek zorunda kalıyor. Yaz dönemi yaklaşırken yaşanan yoğunluk nedeniyle Türkiye kökenli birçok kişinin de randevu sıkıntısı çektiği belirtilirken bu nedenle izinlerinde tehlikeye düştüğü kaydediliyor. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan Essen kentinde Türkiye kökenli Savaş S. de söz konusu mağdurlar arasında. 2003 yılından beri Almanya'da yaşayan Savaş S, pasaportunun geçerlilik tarihinin sona ermesinin ardından konsoloslukta yeni bir kimlik çıkardı. Bununla beraber oturma iznini yenilemek için Yabancılar Dairesi'ne başvuruda bulundu. Telefon görüşmesinde kendisine en yakın randevu tarihinin yaklaşık bir sene sonra Şubat 2023'te olduğu söylendi. Konuyla ilgili konuşan mağdur Savaş S, "Anlayamıyorum, bu nasıl olabilir? Resmi daireler işimizi kaybetmemizi ve işsizlik maaşıyla yaşamamızı mı istiyorlar?" diye kaydetti. Öte yandan Almanya'nın Dortmund kentinde de aynı sorun vatandaşları isyan ettirdi. Bu bölgede işlemlerin hızlandırılması için Dortmund Belediyesi'nde grubu bulunan Çeşitlilik ve Hoşgörü İttifakı bir imza kampanyası başlattı.
Almanya ve Fransa başta olmak üzere Avrupa ülkelerinde benzin fiyatları durmak bilmiyor. Almanya'da hükümetin yaptığı indirime rağmen mazotun fiyatı yine 2 euroyu geçti. Ülkede dizelin fiyatının ortalamasıysa neredeyse indirimin henüz başlamadığı 31 Mayıs'taki oranına dönmüş oldu. Aynı şekilde hükümetin fiyat indirimine gittiği Fransa'da da fiyatlardaki artış sürüyor.
Almanya'da akaryakıt fiyatları yeniden tırmanışa geçti. Mazotun litre fiyatı vergi indiriminden sonra 2 euroyu aştı. 1 Haziran'dan beri fiyat her gün artıyor. Alman Otomobil Kulübü ülkede mazotun ortalama fiyatının 2,7 euroya yükseldiğini açıkladı. Hükümetin 1 Haziran'dan itibaren mazotun litre fiyatında 16,7 sent vergi indirimine gittiğini hatırlatan ADAC, o günden bu yana fiyatta artış görüldüğünü kaydetti. ADAC 31 Mayıs günü mazotun ortalama fiyatının 2,42 olduğunu açıkladı. Benzin fiyatlarındaki litre başı 35 sentlik vergi indiriminin de tüketiciye yansımadığını ifade eden ADAC, E10 benzin fiyatının litre başına 1,94 euro ortalamayı yakaladığını belirtti. Öte yandan pompada indirimin gerçekleştirildiği bir diğer ülke olan Fransa'da da akaryakıt ücretlerindeki yükseliş sürüyor. Yayınlanan resmi rakamlara göre hükümet tarafından pompada uygulanan indirime rağmen benzin fiyatı 2 euronun üzerine çıktı. Ekolojik Geçiş Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlara göre süper kurşunsuz 95 böylece geçen hafta litre başına ortalama 2,10 euroya ulaştı ve kurşunsuz 95 E10 2,06 euroya yükseldi. Bu iki yakıt türü Mart ayından bu yana ortalama 2 euroyu geçmemişti. Fransa'da akaryakıt fiyatlarında hükümet tarafından uygulamaya konulan ve Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un uzatılacağını duyurduğu litre başına 18 sentlik indirim de dikkate alınıyor.
Avrupa'da dizel ve benzinli araç satışı yasaklanıyor. Avrupa Parlamentosu üyeleri Avrupa Birliği'nin küresel ısınmayla mücadele planının bir parçası olarak 2035'ten itibaren benzinli ve dizel araçların üretiminin sona erdirilmesi kararını oy çokluğuyla kabul etti.
Avrupa Parlamentosu, Avrupa Birliği ülkelerinde yeni benzinli ve dizel otomobillerin satışlarının 2035'ten itibaren yasaklanmasını içeren yasal düzenlemeye destek verdi. Strasbourg'da bir araya gelen Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu, Avrupa Yeşil Mütabakatı'nın bir parçası olan ve emisyonları 2030'a kadar en az %55 azaltmayı hedefleyen 55'e uyum Fit for 55 paketini görüştü.
Avrupa Parlamentosu milletvekilleri taşıtlara yeni karbon emisyon standartları getirecek düzenlemeye ilişkin pozisyonlarını 339 evet, 249 hayır ve 24 çekimser oyla kabul etti. Buna göre 2035'ten itibaren satılacak yeni otomobil ve hafif ticari araçlar sıfır emisyonlu olacak. Böylece Avrupa Birliği ülkelerinde söz konusu tarihten itibaren yeni benzinli veya dizel otomobil satışı yapılamayacak. Bazı milletvekillerinin 2035 yılına kadar karbon azaltma hedefini %90'a indirme girişimleri ise genel kurulda kabul görmedi. Milletvekilleri 2030 yılı emisyon düşürme hedefini otomobiller için %55, kamyonetler için de %50 olarak belirledi. Bu aşamadan sonra Avrupa Parlamentosu'yla üye ülkeler arasında düzenlemeye ilişkin müzakereler yapılacak. Avrupa Birliği 2050 yılına kadar bütün sektörlerin ve araçların sıfır emisyonlu olmasını hedefliyor.
Sırbistan, Türk vatandaşlarının ülkeye kimlikle girişini onayladı. Böylece Türkiye ile Sırbistan vatandaşları her iki ülkeye sadece kimlikleriyle gidip gelebilecekler. Uygulamanın başlamasıyla birlikte Türkiye vatandaşlarının kimlikle seyahat edebileceği ülke sayısı 6'ya çıkacak.
Sırbistan hükümeti, Türkiye ile kimlikle geçiş uygulamasına ilişkin kararın işlemesi için gereken yasal düzenlemeyi hayata geçirdi. Hükümetten yapılan açıklamada iki ülke arasındaki ilişkilerin gelişmesi adına imzalanan antlaşma gereği bundan sonra Türkiye ve Sırbistan vatandaşlarının bu ülkelere kimlikle geçebileceği ifade edildi. Uygulamanın iki ülke ekonomisine de katkı sağlayacağına işaret edilen açıklamada karşılıklı turist oranının artmasının beklendiği kaydedildi. Türkiye'nin Belgrad Büyükelçisi Hami Aksoy, Sırbistan hükümetinin aldığı bu karardan sonra kimlikle seyahat uygulamasının başlayabilmesi için taraflar arasında kısa süre sonra bir protokol imzalanacağını belirtti. Avrupa Birliği üyesi olmayan Sırbistan, Türkiye gibi aday ülke statüsünde. Uygulamanın başlamasıyla birlikte Türkiye vatandaşlarının kimlikle seyahat edebileceği ülke sayısı 6'ya çıkacak. Türk vatandaşları bugüne kadar Ukrayna, Moldova, Gürcistan, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs'a kimlikle seyahat edebiliyordu.
Avrupa Parlamentosu'ndan Çin'e Uygurlara yönelik baskıyı durdurma çağrısı geldi. Açıklamada parlamento, Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Uygur topluluğuna ve diğer etnik Türk halklarına yönelik baskıyı şiddetle kınamaktadır ifadeleri kullanıldı.
Avrupa Parlamentosu Çin'e Sincan Özerk Bölgesi'nde Uygurlara yönelik baskı politikalarını durdurma çağrısında bulundu.
Strasbourg'da bir araya gelen Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda kabul edilen karar tasarısı ile ilgili yapılan yazılı açıklamada, Parlamento Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Uygur topluluğuna ve diğer etnik Türk halklarına yönelik baskıyı şiddetle kınamaktadır. Çin'deki bu azınlık grupları toplu sınır dışı etme, siyasi beyin yıkama, ailelerin ayrılması, din özgürlüğünün kısıtlanması, kültürel yıkım ve kapsamlı gözetim kullanımı gibi acımasız önlemlerin kurbanıdır ifadelerine yer verildi. Açıklamada Uygur çocuklarının ailelerinden ayrıldığına dair kanıtların hükümet destekli kitlesel zorla kısırlaştırma ve zorla çalıştırma programlarının insanlığa karşı suç teşkil ettiği ve ciddi bir soykırım riski oluşturduğu belirtildi. Açıklamada ayrıca şunlar kaydedildi. Parlamento, Avrupa Birliği'ni ve üye devletleri Sincan polis dosyalarında tanımlanan Çinli üst düzey yetkilileri hedef alan ek yaptırımları kabul etmeye, Çin ve Hong Kong'la iade anlaşmalarının askıya alınması da dahil olmak üzere bu vahşeti sona erdirmek için gerekli tüm adımları atmaya çağırıyor. Parlamento Avrupa Birliği Komisyonu'nu zorla çalıştırma ve zorla çalıştırmayı sömüren Çinli şirketler tarafından üretilen tüm ürünlere ithalat yasağı koymaya çağırıyor. Çin, son yıllarda Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Uygur Türkleri ve diğer azınlık mensuplarını hedef alan sistematik hak ihlallerine ilişkin iddialar nedeniyle uluslararası kamuoyunda eleştirilere hedef oluyor.
Evet, bu haberle hem bugünlük hem de bu haftalık Camia'da Gündem'in sonuna geldik. Bu haberlere ve daha fazlasına camiahaber.com haber sitesinden de ulaşabilirsiniz. Pazartesi günü yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.